Ömer, sen delirdin mi? Ne yapıyorsun burada?
Yapamazsın Gamze. Olmaz.
Ben bir Ömer'i arayayım ya. Ne, nereye gitti acaba?
Ay tüh ya. Ay.
Ay Figen ne oldu ya?
E, cep telefonumu unutmuşum.
Ne, nerede unuttun?
E, gel arabada olmalı.
Bir çantana bak, belki çantandadır.
Yok çıkardım diyorum, arabadadır. Gel bir koşu alıp gelelim biz hadi.
Sana inanmıyorum ya. Sen ne yapıyorsun burada? Nasıl buldun beni?
Sen o adamla buluşacağını söylediğinde ablamdaydım. Gamze, bunu nasıl yaparsın kendine? Nasıl buluşursun o adamla?
Benim ne yapıp ne yapmayacağım seni artık hiç mi hiç ilgilendirmez Ömer. Hadi işleri daha da berbat etmeden git buradan.
Sen o kapıdan girme, ben de dönüp gideyim.
Sen dönüp gideceksin. Ben de bu kapıdan gireceğim.
Gamze, yapma lütfen.
Ya Figen yok işte. Yani evde falan mı unuttun acaba? Dur ben bir çaldırayım.
Arama. Sessizdeydi telefon, çıkardım diyorum. Düşmüş olmalı. Sen şu koltuğun oralara da bir baksana. Ha? Şuraya. Bak bak şuraya.
Aman Figen ya.
Ömer, ben sana kaç kere dedim sen yoluna ben yoluma diye. Niye artık karışıyorsun benim hayatıma?
Senin hayatına karışan ben değilim ki Gamze. Abimle babamdı. Seni zorla bu yola soktular. Ve ben buna göz yumamam Gamze. Ben senin mutsuz olmanı istemiyorum. İnan ki tek isteğim bu.
Belki olurum. Nereden biliyorsun? Belki olurum. Sen de belki Süreyya ile mutlu olacaksın.
İnan ki olmuyor. Bak Gamze, ben sana başka biriyle birlikte olma ya da evlenme diyemem. Demiyorum da zaten ama sevmediğim bir adamla evlenme. Lütfen.
Bu konu çok uzadı. Hadi artık git ben önce.
Ya Figen yok işte. Çaldırıyorum ben. Evdeyse annem açar.
Aa, buradaymış ya.
Aman Figen ya.
Pardon ya, affedersin. Ben nasıl da emindim arabada diye.
E, geç kaldık işte, Ömer'e de yetişemedik.
Ya o buluşacağınız yere gidiyordur işte. Hem gel bu taraftan gidelim. Burası daha kestirme. Bin arabaya hadi.
Figen saçmalama. Ne arabası, buradan gideceğiz işte. Ömer buradan geçti. Hadi yürü.
Lütfen sevmediğin bir adamla evlenme Gamze.
Sana ne? Evlenirim, evlenmem. Severim, sevmem. Sana ne Ömer? Belki hayatımda aşık olacağım adamı buldum. Belki de hayatımın aşkı şu anda içeride oturmuş beni bekliyor. Sen nereden biliyorsun? Olamaz mı yani?
Olamaz. Çünkü aşk aranıp bulduğum bir şey değildir Gamze. Seni bulan bir şeydir.
Aa, Ömer abi.
Ha orada. Hadi gel. Ömer. Bulduk işte seni.
İyi akşamlar Ömer abi.
Gamze Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Erdal Bey, iyi akşamlar.
Gamze Hanım, iyi misiniz siz? Bir şey mi oldu?
Ay çok özür dilerim. Ben bir lavaboya gitsem izninizle.
Tabii, tabii lütfen. Estağfurullah.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah, buyurun lütfen.
Siz ne arıyorsunuz ki burada?
Ömer, peşinden geldik işte.
Peşimden mi geldiniz? Siz beni takip mi ediyorsunuz?
Ömer, buluşacağımız yere giderken gördük seni, peşinden geldik. Niye kızıyorsun?
Kızmıyorum Süreyya. Neden burada olduğunuzu anlamaya çalışıyorum sadece.
Ömer geçerken gördük geldik işte, ne olmuş yani?
Süreyya. Tamam ben...
Ömer, ben senin moralini düzeltebilmek için bütün gün çabaladım durdum. Karşılığında böyle ters ters mi konuşuyorsun benimle?
Süreyya. Süreyya. Süreyya dur.
Ömer bırakır mısın lütfen?
Nereye gidiyorsun?
İçeri gideceğim, yüzümü yıkamak istiyorum.
Gel biraz yürüyelim seninle, konuşalım.
Ömer'le babaya gitmek istiyorum.
Seni görmek için ne kadar heyecanlıydı. Ablam bu yaptığını hiç hak etmiyor.
Süreyya?
Gamze abla.
Merhaba.
Merhaba. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ömer'i görmek için gelmiştim ben ama keşke gelmeseydim.
Niye? Ne oldu ki?
Biz ilerideki tatlıcıda buluşacaktık. Ama onu bu tarafa doğru geldiğini görünce ben de peşinden geldim.
Evet.
Ama sonra o bize çok kızdı. Niye geldiniz? Ben zaten gelecektim dedi. Öyle söylendi durdu yani.
Aman Süreyya. Ben de ciddi bir şey oldu sandım. Hadi toparla kendini. Olur böyle şeyler, sonra geçer.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Öyle diyorum. Hadi hadi toparla. Bir şey yoktur.
Sen ne yapıyordun burada?
Ben Erdal Bey'le buluşmaya geldim.
Hepimizin bugün burada olması ne tesadüf.
Ya birbirimizi göreceğimiz varmış işte. Kısmet.
Gerçekten öyle.
Neyse ben artık gideyim. Erdal Bey beni bekliyor. Ayıp olmasın.
Tabii tabii. Ee, Erdal abiyle buluşmanıza çok sevindim Gamze abla.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Gamze abla.
İyi akşamlar.
İyi misiniz biraz daha?
Teşekkür ederim. Daha iyiyim.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Bakıyorum da Gamze ablan iki laf etti düzeldin yani maşallah.
Yok ya. Yani öyle ağladım ya. Yüzüm gözüm şişti. Ömer böyle görsün istemiyorum benim.
Yelkenleri suya indirme hemen öyle. Biraz tavır yap. Üzdü seni, farkında olsun biraz.
Öyle mi diyorsun?
Evet ablacığım, lütfen yani.
Tamam, haklısın.
Teşekkür.
İyi misin şimdi?
Yani.
Affedersin Süreyya. Sizi öyle bir anda karşımda görünce şaşırdım. Gereksiz yere çıkış yaptım.
Evet öyle oldu.
Özür dilerim. Çıkalım mı?
Ömer, e, Gamze ablayla Erdal abi buradalar. İstersen bir selam ver.
Yok, ben bölmeyeyim hiç. Hadi çıkalım.